Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle günlük hayatımızda birçok kez kullandığımız atasözlerimizden birkaç tanesini göreceğiz. Osmanlıca yazılı şekillerini görüp çevirilerini yapacağız. Hiç vakit kaybetmiyoruz. Direkt dersimize başlıyoruz. İlk atasözümüz Besmele'ye dair kullandığımız atasözlerinden olacak. İlk atasözümüz: Besmelesiz çıkma yola, başa gelir dürlü yani türlü bela. İkinci atasözümüz: Besmelesiz işe şeytan karışır. Bu günlük hayatımızda birçok kullandığımız, birçok kez kullandığımız atasözlerinden bir tanesi. Besmelesiz yere basmaz. Devam ediyoruz. Sefereye bir besmele borcu yani borcu var. Evet arkadaşlar, Besmele'ye dair atasözlerimiz bitti. Şimdi ekmeğe dair atasözlerimiz var. Onları göreceğiz. Ekmeğe dair. Ekmek ilden yani elden, su gölden. Bu mesela günlük hayatımızda birçok kez kullanıyoruz bu atasözümüzü. Bu da onlardan bir tanesi. Ekmeğini taştan çıkarır. Bu da mesela günlük hayatımızda birçok birçok kez kullanıyoruz bu atasözümüzde. Ekmek çiğnemeden yutulmaz. Ekmeğin çoğu hamurun çoğundan olur. Ee, burada şöyle bir bilgi vermek isterim. Normalde e, bu bu atasözümüz ekmeğin büyüğü diye e, kullanılıyor. Ama burada çoğu demiş. Yani o da aynı büyüğü anlamında kullanmış burada. Devam ediyoruz.
Ekmeği katığına denk iden, yani eden muhtaç olmaz. Ekmeğine yağ sürdü. Bu da mesela e, günlük hayatımızda birçok kez, birçok kez kullandığımız atasözlerinden bir tanesi. E, ekmeğe dair atasözlerimiz bitti. Şimdi açlığa dair atasözlerimiz var. Onları da görelim. Açlığa dair aç tavuk, aç tavuk kendini buğday anbarında görür. Aç ayı oynamaz. Bunları da e, günlük hayatımızda birçok kez kullanıyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde e, günlük hayatımızda kullandığımız atasözlerimizden birkaç tanesini gördük. Osmanlıca yazılış şekillerini görüp çevirilerini yaptık. E, YouTube'da Osmanlı Paleografyası adlı kanalımı takip etmeyi unutmayın. E, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.